Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yapılan görüşmeler esnasında tansiyon yükseldi. AK Partili milletvekilleri ile DEM Partili milletvekilleri arasındaki sözlü tartışma kavgaya dönüştü. Ayrıntıları alacağız şimdi. Saliha Çolak takip ediyor. Sözü Saliha'ya bırakalım.
Söyleyelim. Sözü tekrar sana bırakalım.
Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda bugün en düşük emekli maaşının on iki bin beş yüz liraya çıkarılmasına ilişkin vergi düzenlemelerinde yer aldığı paketin görüşmelerine devam edilecekti. Grup önerileri, gündeme ilişkin grup önerileri görüşülüyordu. İYİ Parti'nin grup önerisi üzerinde söz alan DEM Milletvekili, Mersin Milletvekili Ali Bozan AK Parti sıralarına dönerek e, AK Parti'yi e, hırsızlıkla suçladı. E, TÜİK'in rakamları üzerinden çalışanların cebinden para alındığını söyledi. E, o sözler sırasında AK Parti sıralarından da karşılık geldi. Tansiyon yükseldi ve e, AK Parti milletvekilleri Ali Bozan'ın üzerine yürüdü. C H P milletvekilleri araya girdi çoğunlukla. E, tabii yansıyan görüntülere baktığımızda e, kavgayı ayırmakta güçlük çektiler. Bu sırada AK Parti sıralarından e, Ali Bozan'ın üzerine yürüyen bazı milletvekillerinin e, Ali Bozan'a yumruk attığı ve Ali Bozan'ın DEM milletvekilinin yere düştüğü, o sırada yumrukların ve tekmelerin e, gözlendiği e, aktarılıyor. E, görüntülerden görüleceği üzere oldukça sert bir kavga yaşandı. E, Ali Bozan C H P milletvekilleri tarafından e, güçlükle e, Genel Kurul salonunun dışına çıkarıldı. E, o sırada meclis kulisindeydik. Ali Bozan çıkarıldığında C H P milletvekilleri kendisini sakinleştirdiler ve daha sonra da sağlık kontrolüne götürüldü. Tabii kuliste olağanüstü güvenlik önlemleri alındı. Ziyaretçiler çıkarıldı. E, kavgayla birlikte e, güvenlik güçleri, e, özellikle polis kuvvetleri, mecliste güvenliği sağlayan kuvvetler e, kulise gelerek ziyaretçileri çıkardılar. Aynı gerginliğin kuliste de devam etme ihtimaline karşı aynı zamanda Meclis Başkan Vekili Bekir Bozdağ'ın güvenlik e, kuvvetlerini, polisi genel kurula çağırma ihtimaline karşı da genel kurulun kapısında önlem aldılar. Zira içerideki o sert kavganın kulise yansıyabileceği endişesi vardı. Ancak C H P milletvekilleri genel kurulda olduğu gibi kuliste de Ali Bozan'ı uzaklaştırarak bu kavganın kulise yansımasını bir yerde engellemiş oldular. Genel kurulda ise tansiyon e, önce on beş dakikalık bir ara verildi. Aslında ara sırasında bu kavga yaşandı. Hatta C H P sıralarının arkalarına doğru Ali Bozan'a e, müdahale devam etti. O yumrukların da yine o sıralarda hedefini bulduğunu, Ali Bozan'a isabet ettiğini söyleyebiliriz. Daha sonra on beş dakikalık aranın ardından tekrar genel kurul açıldığında tansiyon tam olarak inmedi ve kırk dakikalık bir ara daha verildi. Dolayısıyla genel kurul toplantısı Başlayacak tabii, devam edecek çalışmalar, ancak bu kavganın da yansımaları olacak. E, bu arada peki genel kurul açıldığında gündem nasıl ilerleyecek? Grup önerileri görüşülüyor. İYİ Parti'nin grup önerisi görüşülüyordu. Ardından yine muhalefet partilerinin grup önerilerinin görüşülmesine devam edilecek ve gündeme geçilecek. Gündem en düşük emekli maaşının on iki bin beş yüz liraya çıkarılmasına ilişkin maddenin de içinde yer aldığı, aynı zamanda yurt dışına çıkış harcının da beş yüz lira yapılmasına ilişkin düzenlemeye de yer verilen vergi paketi aslında. Bu paketin birinci bölümünün görüşmeleri tamamlanmıştı. İki bölüm halinde görüşülüyor. Maddelerin görüşmelerine geçilecekti. Aslında torba teklifi olduğu için maddeler görüşülmüyor, ancak maddeler üzerinde verilen önergeler görüşülüyor. İşte bu noktada e, C H P özellikle hayvan hakları ile ilgili düzenlemenin, başıboş sokak köpeklerinin toplanmasına ilişkin o düzenlemenin geri çekilmesi talebiyle meclisi tıkama kararı almıştı. Çalışmaları tıkama kararı almıştı. O nedenle e, aslında bu düzenlemenin maddelerine de geçildiğinde önergelerle, her maddede verilecek önergeyle beş dakika sürecek, okunması beş dakika sürecek e, yine gerekçelerle ve sık sık her maddede e, toplantı ve karar yeter sayısı isteyerek çalışmaları olabildiğince uzatma kararı almış durumda C H P. Dolayısıyla bir anlamda bir yandan da milyonlarca emeklinin gözü kulağı mecliste, özellikle en düşük emekli maaşı olan on bin liraya alanlar ki kök maaşı daha düşük olduğu için fiilen Temmuz zammı yansımayan emekliler o iki bin beş yüz liralık zam için meclisi bekliyorlar, o kararı bekliyorlar. Ancak bir yandan da hayvanseverlerin tepkisi nedeniyle, muhalefetin tepkisi nedeniyle çekilmesi istenen bir teklif var. Ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün grup toplantısında taviz yok dedi, meclis tatile girene kadar çıkarılacak dedi. Bir yandan da muhalefetin engelleme girişimleri var. Tansiyonun yüksek olacağı oturumlar bekliyorduk ancak hemen ilk akşamda böylesine bir kavga yaşandı. Yumruklar, tekmeler konuştu. Gece nasıl ilerleyecek? Bundan sonra mesai nasıl ilerleyecek? Zira cuma, cumartesi, pazar ve pazartesi Meclis Genel Kurulu'nun normalde toplanmadığı günlerde de çalışma kararı alındı. Yine e, bugünlerde de yoğun bir gündem var. Sadece vergi ve en düşük emekli maaşı değil, ardından öğretmenlik kanunu, dokuzuncu yargı paketi, Somali'ye asker gönderme tezkeresi, uluslararası anlaşmalar ve en nihayetinde de hayvan hakları ile ilgili başıboş sokak köpeklerinin barınakları toplanmasıyla ilgili o teklif görüşülecek. bir Ağustos'a kadar sürecek bir mesai planlanıyor. Ancak tabii eğer bu engelleme girişimleri devam ederse çalışmaların Ağustos ayına da sarkması söz konusu olabilecek. Biz gelişmeleri takip ediyor olacağız.
Teşekkür ediyoruz Saliha Çolak.